Bu ETS ameliyatıyla ilgili olarak bazen bir branşın uzmanı olmak da yetmeyebiliyor. Çok daha fazlası gerekiyor. Çünkü belli bir vaka gördükten sonra gerçek anlamda bir tecrübeniz oluyor. İşte bunu sağlamış olan tüm hastaneler bu cerrahiyi çok konforlu bir şekilde hastalarla sunabilir. Ancak bu tecrübenin az olduğu, vaka sayısının az olduğu yerlerde maalesef ister istemez biraz daha bazı komplikasyonlar karşımıza sık çıkabilmektedir. Burada en önemli olan şey, örneğin benim çalıştığım merkezde binlerce vaka görme imkanımız oluyordu. Tecrübelerimiz, her vakada yeni bir şey görüyorsun, öğreniyorsun. Daha sonralarda bu tecrübeni gelen alttan arkadaşlara öğreterek son derece tecrübeli bir ekibin bu tip işlemi hastalara sunduğu görülmektedir. Böyle merkezler hiç de az değil ve son derece hastalar için de faydalı oluyor. Bu tip vakalarla özel ilgi gösteren, merkezleri takip eden insanlar bu ameliyatı yine başarılı bir şekilde uygulamaktadır. Bunların mevcut tecrübelerini farklı merkezlerde yapabilirler.